Ne kadar yüklenmiş olsa da bu zamana kadar en yakınımızda olan onlardı zaten. Bizler de sizlerin bu destekleriyle yani ayakta kalmanın mücadelesini veriyoruz. Sizler bize destek olmasanız burada ben 11. gün açlık, 12. gün pardon açlık grevimizde bu mücadeleyi veremezdik. Bu mücadelemiz sizlerin vermiş olduğu bize desteklerle ayakta durabiliyoruz. Ne mutlu ki bizim sizler gibi bir büyüklerimiz, sizler gibi bir dostlarımız var. Bir mücadelemizde sizler de bizim yanımızdasınız. Buradan Mersin'e de zaten bu şekilde söylüyoruz. Arayan arkadaşlarımıza da aynı şekilde anlatıyoruz. Yani bizim yerimizde olmayı çok istiyorlar. Hatta yarın gelecek olan arkadaşlarımız var bizim yanımıza destek amaçlı tekrardan. İnanamadıklarını söylüyorlar. Hiç tanımadığımız insanların bize nasıl kucak açtıklarını, bize nasıl destek verdiklerini, mücadelemizi burada kat kat üstünde olduğunu, aslında biz sendikayı yendiğimizi, sendikanın bizi işe değil, binaya bile almadığı halde bu Beykoz'un bize sahip çıktığını insanlara gösterdik. Bunu basında da kendimiz dile getirdik. Başkanımız zaten ilk gününden itibaren kazandıktan bir gün sonra yanımıza geldi. Görüştük. Kendisinde neler yapabileceğini sürekli bize soruyordu. Bize de bunu sorması zaten büyük bir bize onur veriyor. Çok teşekkür ederim.
Bizi ilçe başkanımız bilgilendirdi.
Evet.
Sizden ben de sizin gibi emekli dünyasından gelen bir sendikacılık tarafında ama bu şimdiki sarı sendikacılar gibi değil yani.
Evet, geçmişte gerçek kaliteli sendikacılar vardı.
Sizin tabii geçmişte son sendikacılık vardı. Emeğin hakkını savunan sendikalar vardı. Uğrunda mücadele şimdi sermayenin, iktidarın horozlarını yapıyor. Birçok sendika.
Maalesef, maalesef sermayeye
Şimdi bu kış ortasında, bir sendika kendi üyelerini kendi sendikasına dışarı atan, yani
maalesef onu da gördü. Kristal-İş gibi bir sendika, köklü bir sendika. Tarihinde böyle bir şey olmadığını bildiğimiz bir sendika. Bugün, dün daha doğrusu iş attı kendisi memleketine çocuklarıyla beraber tatile gitti.
tatile.
Yılbaşını kutlamaya gitti. Benim çocuğum da saat 8'de baba ben yatacağım, sensiz yılbaşı değil, günüm geçmiyor zaten diyor. Biz bunun mücadelesini veriyoruz zaten size dedik.
Onun için biz de sizle paylaşmak için geldik.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Hem davanızın yanındayız.
Çok teşekkür ederiz.
Davanızın yanındayız. Sonuna kadar takip edeceğiz. Milletvekili arkadaşlarım bunu hem parlamentoya taşıyacak, hem Paşabahçe'ye taşıyacaklar, hem İstanbul'da biz bunun mücadelesini vereceğiz.
Sağ olun.
Hem medya hem kamuoyuna bize ne düşüyorsa bizim ulaşamadığımız Konularda da bizi bilgilendirirseniz ilçe başkanı arkadaşımız burada sürekli sizin yanınızda olacak. Onun üzerinde bize göndereceğiniz her konuda mücadelenizi, sizin kavganızı sizinle beraber vereceğiz.
Sağ olun, var olun. Sizin bize vermiş olduğunuz desteğiniz, sizin bizim yanımızda olmanız zaten bize güç katıyor. Bizim burada 12 gün açlık mücadelesi hiç de zor değil.
İsmail Başkan. İsmail arkadaş var ya, sözcüleri o yani. O da konuyu anlatabilir.
Evet.
Aşağıda şey yaparız, konuşuruz.
Biz mücadeleyi verirken hiç zor olmadı. Çünkü destekçilerimiz olması bize öncelikle moral motive etmesi. O moralle de bizim ayakta durmamız çok kolay oldu. Nereye gittiysek bize yardımcı oldular. Ne yaptılar yani? Ne diyebilirim? Diyecek hiçbir kelime bulamıyorum. O kadar, o kadar. Yani çok sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çok sağ olun, var olun.
Kenarına biraz duralım.
Duralım.
Aşağı inelim arkadaşlar.
Böyle gel. İl başkanımız da böyle gel.
Bir başkanımız gelsin öyle.
Nerede Mahir nerede? Oğlum il başkanını buldun bizi unutma. Alo Beykoz'dasın ha.
Nereye ışık yapsın ya?
Adamı hapsetme. Belediye
Abi şuraya ışık yapsana şunu ya.
almam. Bravo. Aynen aldım.
Ya yeme beni göreyim.
Vallahi aldım.
Tamam, öbür taraftan dolan.